Merhaba. Bugün sizlerle Bursa'nın Bakırcılar Kapalı Çarşısı'ndayız. Genellikle tekstil ve giyim mağazalarının bulunduğu bu tarihi çarşı bugün kapalı mağazalarıyla sessiz bir görünüm sunuyor. Ancak çarşının tarihi dokusu her zaman hissediliyor. Şimdi ise Ulu Çarşı'ya geçiyoruz. Burada Osmanlı'dan bugüne kadar uzanan havlu geleneğini yaşatan dükkanların bazıları pazar günü olmasına rağmen açık ve hizmet veriyor. Bu tarihi çarşılar Bursa'nın zengin kültürel mirasını yaşatmaya devam ediyor. Eğer siz de bu tarihi dokuyu hissetmek isterseniz Bursa'nın bu iki güzel çarşısını mutlaka ziyaret edin. Bu veya daha değişik videolarımızın devamını izlemek için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Görüşleriniz bizim için çok değerli. İyi günler.